Yani biraz da derine geçersen. Toprak tarifi çok olan bir terim, çok önemli bir varlık. Ancak bana göre toprağın en önemli özelliklerinden bir tanesi üç boyutlu canlı bir varlık olması ve toprağın dünyada kendi kendine üretilen bir gramını bile insanın üretemediği bir varlık olması çok önemli bir terim. Bunu sıklıkla ben dile getiriyorum. İnsanoğlu hiçbir şekilde elinden bir şey kurtulmuyor. Yapay beyin, yapay zeka yaptık, yapay kalp yapılıyor, yapay kan yapılıyor. Robotlar yapıyoruz. Artık evlerimizde çalışacaklar, bizlere yemek yapacaklar, bulaşık yıkayıp ütümüzü yapacaklar. Gerekirse gelip sırtımıza masaj yapacaklar. Ama biz bu kadar zeki bir dünyada, teknolojinin ilerlediği bir dünyada bir gram toprağı üretemiyoruz. Ancak bir gram toprağı üretemediğimiz gibi her yıl 642 milyon ton toprağı akıtıp kaybediyoruz. Bunun 154 milyon tonu akarsularla, denizlerle geri dönüşsüz bir şekilde kayıp oluyor, bitiyor ve en verimli toprağımız. Bu toprak erozyonu tabii ki ülkemizin ve dünyanın en büyük problemlerinden bir tanesi. Yıllardan beri söylediğimiz bir deyim var. Her yıl bir Kıbrıs adası kadar tarım toprağı kayboluyor. Bunları nasıl kaybediyoruz? Kötü kullanımla, betonlaşmayla, kirlenmeyle, fazla gübre, fazla kimyasal ilaç atımıyla hem kirletiyoruz, hem bunun yanı sıra da erozyonla bu toprakları yok ediyoruz.
Bizim için toprağın ne kadar önemli olduğunu ancak kaybedince anlayacağız gibime geliyor. Mutlak ve mutlak toprağın erozyonunu azaltıcı, toprağın ekonomik olarak kirlenmemesi ya da toprak sağlığı denilen bir terimimiz var. Toprağın kötüleşmemesi için elimizden geleni yapmalıyız. Çünkü bu varlık, bu emanetler bize çocuklarımız için verilmiştir. Gelecekte daha iyi bir ülke, daha iyi bir ekonomiye sahip olmamız için toprağın kıymetini bilmemiz şart. Unutmayalım ki toprak ve su yoksa gıda yok, açlık var. Biz her zaman söylüyoruz, dünyadaki en önemli iki varlık toprak ve su. Bunların olmayışı gıdanın, açlığın, kuraklığın olmasına neden oluyor. Normal olarak vakfımızın yapmış olduğu bir çalışmada dünya topraklarının %33'ünün bozulmaya uğradığını ve 2050 yılına kadar da eğer bir şey yapılmadığı takdirde %90'ının deforme olacağını, bozulacağını söylemiş bizim yöneticilerimiz yapılan çalışmalarla. Biz bunu tabii ki sıklıkla dile getiriyoruz. Önümüzdeki günlerde toprağın azalması demek, gıdanın azalması demek. Son yapılan çalışmalara göre Türkiye'de nüfus 86 milyon. Ancak bize düşen tarım alanı miktarı gittikçe azalıyor. Yine yapılan bir çalışmaya göre nüfus %10 artarken tarımsal arazilerin miktarı %20 azalıyor. Bu da ne demek? Tabii ki kişilere düşen gıda miktarının azalacağı anlamına geliyor. Dünyaya baktığımız zaman dünyada 828 milyon insanın açlıkla baş başa olduğunu görüyoruz. Oysa biz bu tarımsal üretimlerin iyice düzenlenerek verimlerin arttırılmasını ve tarımsal ürünlerin atık olarak ya da düzgün kullanılmasını tavsiye ediyoruz. İsraf edilen gıdadaki dünyadaki %95 gıda bitkisel ve hayvansal topraktan üretiliyor ve bunun 1/3'ü direkt olarak çöpe gidiyor. Oysa bu çöpe giden, israf edilen bitkisel ve tarımsal üretimin yaklaşık olarak 1/4'ü elimizde olsa, o az önce bahsettiğimiz aç olan insanların hiçbir şekilde aç kalmayacağını dile getirebiliriz. Bu oldukça önemli. O yüzden israf etmeyip iyi kullanmak zorundayız.